Apple az önce yapay zeka dünyasına öyle bir tokat attı ki yayınladıkları makalenin ismi The Illusion of Thinking, yani düşünme illüzyonu ve resmen G P T, Gemini, Claude gibi modelleri hedef alıyorlar. Apple'ın iddiası şu: bu modeller aslında düşünmüyorlar, sadece ezberliyorlar. Ve bunu kanıtlamak için üç farklı aşamadan oluşan bir bulmaca oluşturmuşlar. Kolay aşamada modeller harika ilerliyor. Orta aşamada biraz yavaşlıyorlar, zor aşamada ise tamamen çöküyorlar. Ama olayın en çarpıcı kısmı şu: Apple modellere çözüm algoritmasını da veriyor ama ona rağmen modeller başarısız oluyorlar. Bir model Hanoi Kulesi'nde yüzüncü aşamaya kadar gelebiliyor. Fakat dört hamlede geçebileceği bir nehir bulmacasını çözemiyor. Sebebi ise bir eğitim algoritmasında var, diğeri ise yok. Yani Apple aslında şunu söylüyor: Bu modeller sandığımız kadar zeki değiller, mantık yürütemiyorlar, sadece geçmişte öğrendiklerini ezberliyorlar. Kısacası Apple'a göre yapay zekalar şu anda hala bir düşünce simülasyonunda. Gerçek düşünce de değil. Peki bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz?